Tansiyonunuz gayet iyi. Endişelenecek bir şey yok. Geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Zinar Bey?
Buyurun doktor bey. Yoksa kötü bir şey...
Hayır hayır, tam tersine. Çok iyi haberlerim var size. Oğlunuzun durumunda belirgin düzelmeler tespit ediyoruz. Hayati tehlikeyi tamamen atlattığını söyleyemem. Ama eğer böyle giderse çok yakında size o müjdeli haberi vereceğimi umuyorum.
İnşallah doktor. İnşallah. Doktor bey, oğlumu görebilir miyim?
Tabii görebilirsiniz. Bu onun için de iyi olur. Ama çok kısa lütfen. Çok kısa.
Tamam.
Yalnız bir kişi. Bir kişi lütfen. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Hadi kızım.
Ağam, içini serin tut. Doktor iyileşecek dedi.
Alo. Bir dakika bekle.
Celil Batman'a bilet aldı ağam.
Batman'a mı?
Evet, şimdi otogarda dolmuşun kalkış saatini bekliyor.
Tamam, takip edin. Orada ne yapıyor, kiminle buluşuyor dikkatlice izleyin.
Uygun bir yerde bekler misiniz?
Tabii efendim. Dikkatli olun. Kendinizi belli etmeyin. Ben gelmeden de bir şey yapmaya kalkışmayın.
Tamam, peki ağam.
Sen yeter ki iyileş ağam. Hele bir ayağa kalk. Bir daha yüzüme hiç bakmasan da olur. Beni kendine layık bulmadın. Biliyorum. Doğrudur da. Ama ben razıyım. Ben hep Allah'ıma şükrediyorum. Sen arada bir yüzüme gülüyorsun ya. Yeter. Çok şükür.
Allah bana sana aslan gibi evlatlar vermeyi nasip etti. Çok şükür. Şükür. Hadi ağam. Cihan. O aslanlar için kalk şu ölüm döşeğinden. Hadi kurban oldum.